Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bir süredir sizlerden bir takım soru ve yorumlar, yorumlar geliyor trafik sigortası üzerine. Evet, otuz bir Aralık gecesi trafik sigortasında resmi gazetede yayınlanan düzenleme ile bir değişiklik yapıldı. Biraz konuşacağız bunları ki bu düzenleme çerçevesinde sizlerden de çokça soru alıyoruz. E, Bugünkü Bakış'ın gündemini trafik sigortasını baz alarak otosigortalarına, kasko sigortalarına ayırdık. Buradaki iki bin yirmi iki yılı gelişmeleri konuşacağız. Fiyatlar artacak mı? Hepinizin merak ettiği soruyu soracağız. İkincisi, e, artacaksa ne kadar artacak ve nasıl bir düzenleme olacak? Bunları konuşacağız. Efendim tüm bunları AXA Sigorta C E O'su Sayın Yavuz Ölken'e soracağız. Sizin sorularınız var ama yayın sırasında, canlı yayın sırasında siz yeni sorularınızı da iletebilirsiniz. bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda yayın esnasında arkadaşlar diğer sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar. Sorularınızı iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğince aralarında seçtiğimizi canlı yayında soracağız. Efendim Bakış başlıyor.
Genel şartların değişmesiyle trafik sigortasında yeni düzenlemeler devreye girdi. Sigorta şirketleri trafik sigortası fiyatlarını bu yılın Ocak ayında yüzde bir virgül yirmi beş artıracak. Şubat ayında ise bir defaya mahsus yüzde yirmilik artış yapacak. Yine Şubat ayından itibaren her ay fiyatlarını yüzde bir buçuk arttırabilecek. iki bin yirmi birdeki kur hareketliliğinin yedek parça maliyetlerine yansıması ve enflasyondaki artış nedeniyle sigorta şirketlerinin hasar maliyetleri yüzde altmış arttı. Toplanan primlerin yetmemesi ve şirketlerin dokuz yüz milyon liraya yakın zarar açıklaması üzerine prim fiyatlarında revizyona gidildi. Kamunun açıkladığı tavan fiyat uygulamasına göre İstanbul'da ilk defa sigorta yaptıracaklar, Şubat ayında trafik sigortasına en fazla iki bin iki yüz otuz altı lira ödeyecek. yedinci kademedeki en hasarsız sürücünün sigorta primi ise yine tavan fiyatta bin üç yüz lira olacak. Senede üçten fazla kaza yapan sürücünün ödeyeceği tavan fiyatsa beş bin beş yüz lira olacak. Şirketler kamunun açıkladığı tavan fiyat uygulamasının üzerine çıkamıyor. Uygulamada ise rekabet koşulları gereği çok daha düşük fiyatlara sigorta yapabiliyor. Türkiye geneli ortalama trafik sigortası primi otomobiller için yedi yüz yirmi bir lira oldu. Şubat ayındaki uygulamayla bu rakam sekiz yüz seksen dokuz liraya yükselecek.
Efendim haberle, haberde detaylı iz, in, dinledik. Şimdi biraz daha detaylandıracağız. Ee, AXA Sigorta C E O'su Yavuz Ölken canlı yayın konuğumuz. Sayın Ölken hoş geldiniz.
Merhaba Noyan'cığım.
Şimdi arkadaşlar haber yapmışlar. Valla güzel de haber yapmışlar. <laughs> Değil mi? Eksik var mı bilmiyorum. Eksiği siz tamamlarsınız ama bildiğim kadarıyla otuz bir Aralık gecesi saat on ikide bir düzenleme yapılarak iki bin yirmi iki yılında trafik sigortasında nasıl bir fiyat politikası uygulanacağı e, resmi gazeteyle belli oldu. Şimdi detayını biraz sizden alalım.
Şimdi ben e, zaman zaman programlarda bir araya geliyoruz. Önce bir durum tespitini doğru yapalım isterim hep beraber. Sigorta sektörü adına burada değerlendirmelerde bulunuyoruz. E, konuyu sadece prim, hacim, büyüme, karlılık gibi e, başlıklarla irdelersek e, sigortalılarımızı da yanıltmış olabiliriz. E, bu mesleğe e, gönül vermiş değerli acentelerimizin sahada e, sarf ettikleri eforlara da e, haksızlık etmiş oluruz. Öncelikle bir teminat altına aldığımız ne? Bir de sattığımız ürüne bir ondan başlayacağım. Yani çok çok temelden e, giriyor gibi düşünmeyelim.
Yani trafik sigortası ne demek? Tamam.
Çünkü otuz bir Aralık'ta evet bir düzenleme oldu fiyatlarla ilgili ama asıl bence tüm sigortalıları uzun yıllardır e, bu kadar kucaklayan bir sigorta genel şartına ulaşmamıştık biz sektör olarak. üç Aralık e, iki bin yirmi birde Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu'ndan e, beklenen genel şartlar biliyorsunuz Haziran'da da e, kanunda bazı değişiklikler olmuştu. Bugün Türkiye'de e, satılan sigortalar içinde trafik sigortaları e, ayağa yere basan, geleceği kucaklayan ve özellikle sigortalıların ortaya çıkan bütün risklerini eksiksiz teminat altına alan bir e, bünyeye kavuştu. Bu ne demek? Hı hı. Trafik sigortası biliyorsunuz e, bedeni yaralanmalar, vefat hali, destekten yoksun kalma, e, aracın değerinin kaybı ve araçta meydana gelen maddi zararları teminat altına alan bir sorumluluk sigortası.
Hı hı.
üç Aralık akşamına kadar e, genel şartlardaki eksiklikler sebebiyle e, özellikle e, bedeni yaralanmalı kazalarda, vefat hali, destekten yoksun kalma ve veya aracın kaza sonrası değer kaybetmesi durumunda e, hesap metotlarında bir standart yoktu. Yani çeşitli mahkemelerde, tüketici heyetlerinde veya tahkim kurulunda çeşitli hesaplama metotları vardı. Ama artık genel şartların ekinde bir tablo var. Yani bugün sigortalılar e, zarara uğradıklarında nasıl bir zararla karşı karşıya kaldıklarını kolay hesap edebilecekleri bir konfor alanına geldiler. Bu bence sektör için çok önemli, gelecek için çok önemli. İkincisi değer kaybı sigortalarında e, çok e, açıkçası uzlaşmasız durumları görmeye başlamıştık. İşte aracımın değeri bu kadardı, şu kadardı gibi. Ama e, burada da belli standartlar oturtuldu. Bütün bunlar hep sigortalılar lehine yapılan revizyonlar içeriyor. Bir de üstüne Trafik sigortalarında eşdeğer parça gibi bir uygulama varken orijinal yedek parça kullanılması gibi bir ayrıcalık da getirildi. Aynı kasko sigortalarında olduğu gibi. Şimdi bütün bunları topladığımızda aslında otuz bir Aralık gecesi yapılan düzenlemeden önce e, Türk sigortacılığı için bence çok önemli bir kilometre taşıdır yapılan bu düzenlemeler. Çünkü e, artık e, gelecekte biz kişi temelli sigorta, doğrudan tazmin gibi sigortaları konuşacaksak, yani doğru riske uygun fiyatı vermeyi planlayacaksak, e, sürücüleri fiyatlamaya adım atacaksak bunların yapılması gerekiyor.
Şimdi bir araya gireyim. Ne demektir bu kişi temelli sigorta, doğrudan tazmin?
Şimdi bu bugün bugün biz ruhsat sahibini sigorta ediyoruz.
Bunlar bizim yeni duyduğumuz kavramlar. Kuvvetle muhtemel izleyicilerin de yeni. Evet.
Ama ruhsat sahibiyle sürücüler çok farklı. Ee, daha gelişmiş ülkelerde kişi temelli sigortalar yapılıyor. Yani sürücülerin poliçelere işlendiği sigorta türlerinden bahsediyoruz. Yani sürücünün skorlandığı e, biz e, sigorta türlerinden bahsediyoruz. Bugün benim eşim adıma araç varsa, ben aracı kullanıyorsam herhangi bir hasar olduğunda e, kusuru hep ben yapıyorsam beni kimse görmüyor. Ruhsat sahibini görüyor.
Peki bu işte birden yediye kadar olan hasarlı, hasarsızlık kademeleri dediğiniz kademeler. Bir en hasarlı, yedi en hasarsız. Bu, bu, bu neye göre belirleniyor?
Bunların hepsi ruhsat sahibine, tescile göre, yani plaka tescili ve ruhsat sahibine göre yapılan değerlendirmeler. Sonuçta geleceğe doğru gitmek için genel şartlarımızın bir standardı olması gerekiyordu. Ee, ve kişi temelli sigorta, riske uygun sigorta, ileride de doğrudan tazmin, yani kasko gibi e, trafik sigortasının satın alana tazminat ödeyen, çünkü sigorta biliyorsunuz, trafik sigortası siz satın alıyorsunuz, bir kazaya karışırsanız karşı tarafın mağduriyetini gideren bir sigorta ürünü.
Evet. Evet.
Ama yine gelişen ülkelerde, gelişmiş ülkelerde doğrudan tazmin dediğimiz, yani siz sigorta satın alıyorsanız sizin sigortacınız başınıza gelen her konudaki tazminat ödeyen pozisyona gidiyor. Bunlar, biz gideceğiz bu yolda, yani daha adım adım gidiyoruz. Bence bir kere durum tespitimiz şu: artık Türkiye'de Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu'nun katkılarıyla, Türkiye Sigorta Birliği'ndeki çatıdaki bütün şirketlerinde destekleriyle doğru genel şartlara kavuştuk. Şimdi sorun ne?
Pardon, bir şey daha. Doğru olan o modeller mi? Bizim uyguladığımız model mi yanlış?
Geçiş modelidir bizimki.
Ha tamam.
Geçiş modelidir. Yani ulaşılması gereken yer önce kişi temelli sigortadır. Yani sürücünün skorlanabildiği bir sigorta türüdür.
Tamam.
Şimdi bu genel şart düzenlemeleriyle iki Aralık'ta durum neydi? iki Aralık'ta değer kaybı ile ilgili bir standart yoktu. iki Aralık'ta destekten yoksun kalma, vefat vesaire gibi bedeni zararlarda bir standart yoktu. Ve bugün gördüğümüz maliyetleri, yani bütün bu hasarların maliyetlerinde yüzde otuz ila kırk arasında artış var.
Şimdi iki bin yirmi iki yani genel şart değişikliğinden sonra e, ortaya çıkan bütün uzlaşmasız halleri dikkate aldığımızda biz şunu görüyoruz.
Bu iki bin yirmi iki yılı için.
Mağdurların e, alacağı tazminatlarda artış var. Bu doğru bir şey. Yani mağdurdur. Sonuçta vefat, destekten yoksun kalma, aracın değerinin kaybı, maddi zararların kaybı. Buralarda bir kere tüketici yani sigortalılar lehine bir gelişme var.
Tamam.
Sigorta sektörü bugüne kadar e, dengeli yönetmeye çalıştı. Ee, özellikle pandemi döneminde fiyatlamalarına da çok hassas baktık. Frekans düştü. O frekans düşüşünü hemen primlere yansıttık ki sigortalanma oranlarında bir düşüş olmasın. Ama şu anda geldiğimiz nokta pandemiden sonra hem genel şartlarda risk unsurunu teminat altına alan genişletmeler var, hem de frekans artık normale döndü, hayat normale döndü ve bir de yaşanan enflasyon, asgari ücretteki artışlar, e, döviz kurlarındaki hareketlilik sebebiyle maddi zararlarda da açıkçası e, haberde de var, yüzde altmışlara varan e, maliyet artışları söz konusu. Şimdi bütün bunları harmanladığınız zaman e, eğer e, fiyat artışları söz konusu olmaz ise bugün sigorta sektörü ne kadar güçlü olsa da bu sektör çok güçlü, sermaye altyapısı güçlü, denetleme kurumu güçlü, e, rezervlerini kontrol altında tutan uygulamaları var. E, fiyat artışlarına ihtiyaç var. Çünkü frekansın arttığı bir yerde, maliyetin yüzde altmış arttığı bir yerde primlerin sabit kalma olasılığı zaten yok. Bir de üstüne genişletmeler gelince e, mutlaka fiyat artışı olacak. Ve açıkçası Eylül sonu itibariyle Türkiye Sigorta Birliği'nin sitesinde bütün izleyicilerimiz, ilgili, ilgili olanlar hemen görebilirler. E, trafik sigortasında yüzde yüz on beş bileşik rasyo dediğimiz bir oran var. Bu şudur.
Evet.
Her yazılan yüz liralık primde on beş lira zarar ediyor bu sektör.
Hmm.
Şimdi bir de bunun üstüne risk primleri yükseldi genişletmelerle beraber. Dolayısıyla bu yüzde yirmi artışı ne enflasyona bağlamak lazım, ne kura bağlamak lazım. Bu yüzde yirmi artış aslında e, aldığımız ürünün ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan bana göre ve sürdürülebilir olmasını sağlayacak ilk adım. Ee, daha az sigortalılarımız e, mağdur olmak, biz bunu hedefliyoruz sektör olarak. Yani hı hı. genel şartların genişletilmesine sektördeki hiçbir sigorta şirketi, hiçbirimiz hayır demedik. Çünkü doğrusu mağduriyetin azaltılmasıdır. Biz şimdi kademe kademe, bakın yüzde yirmi artış olsa bile yüzde otuz üzerinde bir risk primi arttı. Yani yüzde yüz on beş olan bileşik rasyo kendi kendine yüzde yüz kırk beş oldu. Biz yirmi puan geri çeksek bile hala sektör Şubat ayında, Mart ayında muhtemelen her yüz lirada yirmi lira, on beş lira, on lira civarında zarar yazmaya devam edecek. Ama sektörümüz çeşitli diğer branşlarla birleşik bakarak Bu alanın zararlılığını bir müddet daha sürdürme kararında ve ben önümüzdeki bir yıl içinde aylık yapılacak düzenlemelerle belki arada e, ihtiyaç olursa bütün sonuçları hep beraber göreceğiz. İhtiyaç olursa arada yapılacak yine böyle e, dört beş puanlık artışlarla bir bir buçuk yıl içinde artık trafik sigortalarının e, ben itibar göreceğini düşünüyorum. Çünkü çok hafife alınıyor. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Trafik sigortaları hafife alınmaması gerekir.
Hafife alınıyor derken
Yani bir makbuz gibi görülmemesi gerekir. Trafik sigortası bir masraf değildir. E, trafik sigortası e, şöyle bir frekans var e, Noyan, yüzde on civarında. Yani bugün hepimiz yüzde on olasılıkla bir maddi zararlı kazaya karışabiliriz araç kullanırken.
araştırma bunu gösteriyor.
Araştırma bunu gösteriyor. Bunun sonucunda bedeni yaralanmalar olabilir ve bizler sürücüler olarak ya da e, şu anki uygulamadaki ruhsat sahipleri, araç sahipleri olarak sorumluyuz. Bugün bir bedeni e, yaralanmalı, destekten yoksun kalmalı ve veya vefatla sonuçlanan olayda ortaya çıkan tazminatlar artık iki yüz elli üç yüz bin liralarda.
Evet.
Ve biz burada e, bin bin beş yüz arasında primler olacak bir üründen bahsediyoruz. Taşınan risk yüksek, değer kaybı diyoruz. Değer kaybı bugün e, çok kıymetli araçlarımızı e, teminat altına alıyoruz ama satın alırken o kadar büyük tasarruflarla alınıyor ki. Şimdi aracınızı bir kazaya karıştığında, işte şasisinde bir bozukluk olduğunda, yani kozmetik zararlar dışında aracın bir değer kaybı oluşuyor. Bunu teminat altına alıyoruz. Yani gerçekten bence sigorta sektörünün e, aynı anda birden fazla korumayı içeren çok önemli bir ürünü ama e, şunu dikkate almamız lazım mutlaka. Trafik sigortaları da olmazsa olmazdır. Çünkü e, hepimiz bu ülkede e, sağdan sola hareket ediyorsak araçlarla e, kamu e, yararına, bütün vatandaşlar yararına bu sisteme e, sahip çıkma zorunluluğumuz da e, var açıkçası.
Şimdi birkaç tane soru seçtim. Sonunda beş dakika. Ee, ileteyim size. Ee, şimdi bir iki izle, yani iki üç izleyicimizin totalde sorduğu şey şu. Ee, zarar ediyorlarsa neden poliçe kesiyorlar?
Tabii bir kere hemen söyleyelim, zorunlu sigorta.
Zarar ederek bu yapılır mı? Bir de siz inan, inanıyorum, biz inanmıyoruz zarar ettiklerine diyorlar.
Valla e, ben uluslararası bir şirkette çalışıyorum. Onunla, onu ayrı cevap veremem. Neden yapıyoruz? Zorunlu sigorta. Yani hı hı. Türkiye'de sigortacılık faaliyeti yapacaksanız zorunlu sigortalarla alakalı eğer sigortacılık faaliyet lisansı alıyorsanız zorunlu sigortalara uymak zorundayız bizler.
Hı hı.
Neden yaptığımız, e, biz tabii ki trafik sigortası, kasko, konut, sağlık hepsine birleşik bakmak zorundayız.
Zarar ediyorsak yapmıyoruz demiyorum değerli sigortalılarımıza ya da izleyenlere. Biz bir tespit yapıyoruz. Yani bunların taşıdığı risklerle uygun primler oluşması lazım. Bunu söylüyoruz. İkincisi, zarara inanmak ya da inanmamak, hepimiz bilançolarımızı açıklıyoruz. Hepsi denetimden geçmiş bilançolardır. Türkiye Sigorta Birliği, Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu, bütün şirketlerin bilançolarını, kar zarar tablolarını denetlerler. Dış denetçilerimiz vardır. Branş bazında zarar edilen sadece trafik sigortası yoktur ama şunu unutmayalım. Uzun kuyruklu dediğimiz, yani kaza olduktan ya da olay olduktan sonra iki ya da üç yılda mahkeme süreci biten uzun kuyruklu sorumluluk sigortalarında zarar tahminlemesi yapmak bugün o kadar çok zor ki. Yani bu, bu koşullarda. E, Dolayısıyla inanma inanmamadan ziyade ben yirmi yıldır AXA e, bünyesinde çalışıyorum. otuz yıldır bu sektörü temsil ediyorum. E, trafik sigortalarında e, durumumuz budur. E, ve maalesef e, geçmişe bakarsak e, sermaye yeterliliği problemine trafik sigortaları sebebiyle uğramış bazı şirketlerimiz de olmuştur. Ama bugün çok güçlü bir yapıda denetleniyoruz ve e, gerektiğinde Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu bizlere risklerinizi daha çok arttırmayın diye yazım riski dediğimiz kontrolleri yaparak e, portföy payımızı bile, pazar payımızı bile düşürmemizi talepte bulunabiliyor.
Şimdi Yavuz Bey iki, iki dakika kaldı. Ben sorulara bakıyorum. Ee, bir fiyat artışı var ama ciddi bir fiyat artışı gözüküyor. dört yüz, kimileri diyor ki dört yüzden sekiz yüze çıktı, dokuz yüze. Yani şu mudur? Siz geçtiğimiz sef, se, se, e, iki bin yirmi birde zaten düşükten satıyordunuz. Şimdi herkes yavaş yavaş yükseltti mi? iki dakikada bunu nasıl toparlarsınız bilmiyorum.
Çok kolay aslında toplaması. Bakın iki bin yirmi yirmi birde pandemi sebebiyle araç kullanılmadı. Araç kullanılmadığı için frekans düştü. Frekans düştüğü için biz geleceği fiyatladığımız için daha düşük frekans oranlarıyla fiyatlama yaptık. Hı hı. Bunun adı rekabet, rekabet de denebilir ama özünde frekans düştü. Artı e, ülkedeki enflasyon, asgari ücretteki artış ve otomobil yedek parçalarındaki artışlar bugünkü gibi değildi. Dolayısıyla iki bin yirmi birde bir de riskleri teminat altına aldığımız riskler aynı olmakla beraber maliyetler, yani genişletilmiş genel şartlar yoktu. Dolayısıyla sizler, hak veriyorum, dört yüzü sekiz yüz görüyorsunuz ama aslında bu genel şart geçen sene olsaydı ve geçen sene de bu frekans olsaydı satış fiyatı zaten altı yüz elli lira olacaktı.
Evet.
Dolayısıyla biz kendimizi koruyoruz. Yani sigortalıların bu ürüne bir kere ben inanmasını tavsiye ediyorum. Başına gelenlerin e, karşılaştığı hususlar çok e, sevimsiz, biz biliyoruz. Dolayısıyla hani dört yüzden sekiz yüze çıktık, evet, E, bugün bir e, tamir işinde yedek parça yüzde elli iken işçilik yüzde elli, unutmayalım işçilik yüzde elli arttı ve artması da gerekiyordu. Ülkenin koşulları belli. Hepimiz açıkçası e, bunları e, yavaş yavaş daha açık konuşacağız, daha net konuşacağız, birbirimize anlatacağız. E, ama e, sigorta fiyatları artıyor diye bir bakış açısına giriyorsak arkasındaki sebeplerin maliyet ve frekans olduğunu unutmayalım. Ama şu da var, işte kişi temelli sigorta, doğrudan tazmin, bunlara destek verecek. E, bizler daha iyi araba kullanmamız lazım. Daha dikkatli araba kullanmamız lazım. E bugün bedeni yaralanmalı birçok vakanın sebebi ya büyük kazalar ya da yaya geçidinde yapılan çarpmalar. Dolayısıyla e, sigorta primini makul seviyede bireysel bütçede tutmak için de bizlerin özellikle otomobil sigortalarında e, sürüş tekniklerine ve frekansa dikkat ediyor olmamız gerekiyor.
Ee, Yavuz Ölken çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok da soru var ama ancak bu kadar süremiz el verdi. Ee, değerlendirmeniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
<clears throat> Bir dahaki sefer, evet yani sorulardan da olduğunu anlıyorum.
Umarım faydası olur.
Bir dahaki sefer tekrardan gelirseniz hem soruları cevaplarız hem de gelişmeleri konuşuruz.
Mutlaka.
Tekrar teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
AXA Sigorta C E O'su Sayın Yavuz Ölken canlı yayın konuğumuzdu. Çok sorunuz var biliyorum. Lütfen hani soramadık diye bize de gönül koymayın ama bir kısmını sordum. Biz önümüzdeki haftalarda trafik sigortası özelinde de bir program yapıp tüm bu sorularınıza cevap vereceğiz. Buradan şimdiden duyurayım. Türkiye Sigorta Birliği'nden bir yetkiliyi alacağız. Sadece sorulara cevap vereceğiz trafik sigortası özelinde. Efendim, cumartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.